Ekonomik Posta Forumu'nda konuşan Venizelos, bölgesel gelişmeler ve Türk-Yunan ilişkilerine ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Venizelos, Türkiye ile Yunanistan arasındaki deniz yetki alanları anlaşmazlığının uluslararası hukuk çerçevesinde çözülmesi gerektiğini savunarak, "Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de bir yeri var, denize kıyısı olan bir ülke. Tabii ki Yunanistan, Kıbrıs, İsrail, Lübnan ve Mısır da vardır." diye konuştu. Ege'nin bir maden sahası olmayacağını kaydeden Venizelos, "Ege bir Yunan gölü de değildir, Türkiye'de vardır." dedi. Venizelos, Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin karasularının 12 mil, Yunanistan karasularının ise 6 mil olduğunu hatırlatarak, "Bu bölgede karasularımızı genişletebiliriz." diye konuştu. Yunanistan'ın hem kendi egemenlik haklarının çiğnenmesini istemediğini hem de karşı tarafın durumunu anladığını belirten bir söylem benimseyebileceğini savunan Venizelos, "Önümüzdeki 5-10 sene içerisinde buradaki kaynaklar değerlendirilmeyecekse unutalım gitsin. Çünkü farklı enerji çeşitlerine geçeceğiz." ifadesini kullandı.